Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte P K X D videosu çekeceğiz. Şimdi hadi çekelim. Şimdi başlıyoruz. Şimdi ilk baş evimi göstereceğim sizlere. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Merhaba Cinderella. Aa, cevap vermiyor. Ben de gideyim o zaman. Şimdi gidelim evime. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Birazcık uzun olabilir. Şimdi gidiyorum. Evimi bulalım şöyle. Evim bu mu acaba benim? Bakalım. Aa, evet evim bu galiba benim. Bakalım. İsmimi göstereceğim şimdi sizlere. İsmim bu arkadaşlar benim. Oyku demeyin sakın, öykü. O öykü yazamadım çünkü ö, ö ve ü kabul etmedi. Oyku yazmak zorundaydım. Hadi girelim evime. Şimdi girdik. Bakın şöyle oturma odam var. Bu benim klonum. Yani. Şimdi üst tarafı da göstereyim sizlere. Bakın burası benim yatak odam. Bu klon şeyi. Bu da dolabım. Bu da kitapları koyma yeri. Bu da yatağım. Böyle uyuyorum. Bakın uyudum. Şimdi kalktım. Buralarını daha yapmadım. Ama sonra yapacağım arkadaşlar. Gelin sizlerle birlikte şimdi gidelim. Hadi şimdi. Şimdi indik. Nereye gidelim arkadaşlar? Bence şu tepeye çıkalım arkadaşlar. Hadi şimdi çıkalım. Size her yeri göstereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın tepeye çıktık arkadaşlar. Buradan şu üst tarafı gözüküyor. Bakın uçak iniyor arkadaşlar aşağıya. Şimdi buradan tırmanızı tırmanacağız arkadaşlar. Birazcık kolay olmayacak. Ay tır, tırmanalım hadi arkadaşlar. Şimdi tırmanıyoruz arkadaşlar. En yüksekleri hatta. En, ay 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 ay. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey göstermem lazım. Şuraya gidelim.